Merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz gayri safi yurtiçi hasıla. Dünkü videomuzda gayri safi milli hasılayı ve gayri safi yurtiçi hasıladan farklarını anlatmıştık. Bugün ise gayri safi yurtiçi hasıladan bahsedeceğiz. Gayri safi yurtiçi hasıla nedir dersek, bir ülkenin sınırları içerisinde bir dönemde üretilen katma değerdir. Belirli bir zaman aralığında üretilen tüm nihai ürünlerin piyasa değerindeki en ekonomik ölçütüdür. Kişi başına düşen gayri safi yurtiçi hasıla ise ülkenin yaşam maliyetleri ve enflasyon oranlarındaki farklılıkları yansıtmamaktadır. Yani bu nedenle de satın alma gücündeki satın alma paritesindeki kişi başına gayri safi yurtiçi hasıla bazının kullanılması uluslararası yaşam standartlarını karşılaştırırken tartışmalı olarak daha yararlı olurken nominal, yani bu farkların düşülmüş hali olan gayri safi yurtiçi hasıla uluslararası pazardaki ulusal ekonomileri karşılaştırmak için daha yararlıdır. Bu tanımdaki belirli bir zaman bir ay olabilir, 3 ay olabilir, bir yıl olabilir. Yani bu belirli bir zaman hani değişebilir ama genelde bir yıl için kullanılır. Nihai mal ve hizmetler ise üretilen toplam mal ve hizmetlerin üretim için kullanılan ara mallar düşürdükten sonra geriye kalan değerdir. Gayri safi yurtiçi hasılayı bulmak için ise şu formül kullanılır. Tüketim harcamaları artı yatırım harcamaları artı devlet harcamaları artı ihracat eksi ithalat. Yani ihracatın ithalattan fazlası da buna eklendiğinde yurt içi hasıla bulunur. Yurt içi hasıladan amortismanlar çıkarıldığı zaman safi yurt içi hasıla elde edilir. Safi yurt içi hasıladan dolaylı vergiler çıkarılırsa bunların üzerine de sübvansiyonlar eklendiği zaman yurt içi gelir elde edilir. Yurt içi gelire net dış dünya faktör gelirleri eklendiği zaman ise milli gelir elde edilir. Milli gelire transfer ödemeleri eklenip kurumlar vergisi, dağıtılmayan kurum karları ve sosyal sigortalar kesildiği, yani bu kesintiler çıkarıldığı zaman kişisel gelir elde edilir. Kişisel gelirden de kişisel gelir vergisi çıkarıldığında harcanabilir kişisel gelir elde edilir. Yani gayri safi yurt içi hasıladan yola çıkarak bazı eklentiler ve çıkarımlar yapılarak harcanabilir kişisel gelir elde edilir. Bu da kişi başına gayri safi yurt içi hasıla, yani sıklıkla bir ekonomideki yaşam standartlarının bir göstergesi olarak kullanılır. Bunun yaşam standartlarındaki gösterge olarak kullanılması ve ülkeler arasındaki karşılaştırmalarda kullanılmasının sebebi ise yaygın, düzenli ve sıkça ölçülüyor olmasıdır ve dünyadaki bütün ülkeler hemen hemen aynı teknikle bu ölçümü yapar. Bu yüzden de hani hem sıklıkla düzenli bir şekilde ölçüm yapıldı ve tüm ülkelerde aynı şekilde ölçüldüğü için de bunu nasıl diyeyim, daha eşit bir ölçüm yapıldığına inanılır.